Arkadaşlarım merhabalar. Bu dersimizde görev konusunu işleyeceğiz. Bir önceki dersimizde bildiğiniz üzere ceza muhakemesinde yargılama makamını tamamlamıştık. Bu derste görevden bahsedeceğiz. Bir diğer ismi madde bakımından yetki. Bilmenizi istediğim şey, görev ve yetki ifadeleri ceza muhakemesinde kendi içlerinde bir takım farklılıklar arz etmektedir. Eğer biz sizlere görev diyorsak kanunun mahkemelere verdiği yetkiden bahsediyoruz demektir. Amiyane tabirle hangi mahkeme yetkili? Asliye mi yetkili, ağır ceza mı yetkili? Yani alt mahkeme mi, üst mahkeme mi? Alt mahkeme mi, yüksek görevli mahkeme mi yetkili, buna bakıyoruz demek. Ama bir de görev dışında sonra da yetki diye bir şey işleyeceğiz. Yetkide de dikey bir ilişkiden bahsetmeyeceğiz. Tam tersine yatay bir ilişkiden bahsedeceğiz. Yani Ankara'daki asliye ceza mı? Diyarbakır'daki asliye ceza mı? Kırıkkale'deki ağır ceza mı? Adana'daki ağır ceza mı? Yani görev dediğimizde dikey bir ilişkiye bakacağız. Yetki dediğimizde yatay bir ilişkiye bakacağız. Bu anlamda görev parantez içinde diğer adı madde bakımından yetki. İki ismiyle gelir zaten genellikle sınav sorularında. Nedir? Bir bakalım arkadaşlar. Görevde aslında bildiğimiz hususlarla bir başlangıç yapacağız. Mahkeme ve hakimlik makamlarımızı bir göstereceğiz sizlere. Yargıtay dedim. Temyiz sürem 7032 sayılı kanun ile 15 gün olarak belirlenmiş. Bölge adliye mahkemem istinaf merciğim 7 gün. İstinafa gitme sürem. İlk derece mahkemelerim asliye ve ağır ceza mahkemeleriydi. Ne dedik? 10 yıl ve 10 yıl üstü davalara ağır ceza, 6 davalara asliye ceza bakar dedik. Bunun dışında ağırlaştırılmış müebbet ve müebbet hapis cezasını gerektiren davalara bakar dedik. Ve süresine bakılmaksızın ikna ve icbar yoluyla irtikap, nitelikli dolandırıcılık, hileli iflas, yağma, terörle mücadele kanunu kapsamındaki suçlar ve benzeri suçlara kesinlikle ağır ceza mahkemesi bakacak dedik. 10 yıl üstü mahkumiyet gereken davalara bakar dedik. Burada kanunda yazan üst sınır dikkate alınarak belirleniyor. Yani üst sınır 10 yıl üstü mahkumiyetlere ağır ceza mahkemesi bakıyor. Dedik ki tek hakim nedir? Savcı bulunmaz. Ağır ceza heyet halinde çalışır, savcı bulunur. Asliye ceza her il ve ilçede bulunmakla birlikte ağır ceza mahkemeleri iş yoğunluğuna göre kurulmaktadır. Bölge adliye mahkemelerimiz bir ili veya birden fazla ili kapsayacak şekilde kurulan istinaf Hakimimizdir. Naip hakim mahkeme ya da duruşma salonu dışında görev yapan hakimdi. Sulh ceza hakimi de soruşturma evresinde mahkeme değildi ama hakimlik görevini yerine getiren, asli görevleri dışında istisnai hallerde de savcılık yapan, soruşturma işlemlerini yürüten özel bir birimdi. 2014'te kurulmuştu. Görevde biz esasında altlık üstlük derecesine göre dikey bir ilişkiyi inceleyeceğiz. Neye bakıyormuşuz? Asliye mi görevli, ağır ceza mı görevli? Ağır ceza mı görevli, asliye mi görevli? Buna bakıyoruz. Ve görev kamu düzenine ilişkindir ve kesindir değerli arkadaşlar. Bilmenizi istediğimiz olay, görev, mahkemelerin görevleri kanunla düzenlenir. Kanuna dayanan bir hususu anlatıyoruz sizlere ve kesin dedim. Yani davanın tarafları aralarında anlaşarak kendilerinin davalarına bakmakla görevli mahkemeyi değiştiremez. Yani öğretmenim bizim davamızı Asliye Ceza Mahkemesi görüyor. Hakim Bey biz ikimiz aramızda anlaştık Emrullah'la. O karşı taraf işte anlaştık, o da kabul ediyor. Bizi ağır ceza yargılasın diye bir değişiklik yapamayız. Ve davaya bakan mahkeme kovuşturmanın her aşamasında resen görevsizlik kararı verebilir. Yani davaya bakan mahkeme her zaman resen, yani herhangi bir talebe gerek olmaksızın kendiliğinden görevsizlik kararı verebiliyormuş. Yani Asliye Ceza Mahkemesi duruşma başlasa da bir anda fark edip ben bu davaya bakmakta görevli mahkeme değilim deyip dosyayı Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderebilirmiş. Görevsizlik kararı verilebiliyormuş ve görevsizlik kararına ilişkin itiraz kanun yolu açıkmış. İtiraz edilebilirmiş. Yani yine de sen görevlisin diye itiraz edebilirmişiz. Peki hocam anladık. Yani şunu mu söylüyoruz esasında dikkatli olmak gerekirse? Baktığımızda davaya bakan mahkeme her aşamada görevsizlik kararını resen, hiçbir talebe gerek olmaksızın verebiliyormuş. Bunun meali şu. Asliye ceza ağır cezaya her aşamada dosyayı gönderebilir. Ben görevsizim sen bak diyebilir. Ağır cezada her aşamada ben görevsizim, asliye ceza görevli deyip asliye cezaya gönderebilir. Meali şu ana kadar bu mu hocam? Evet. Hocam ancak bu durumun bir istisnası var. İstisnayı söylemeden önce bir bakın. Arkadaşlar Asliye Ceza Mahkemesi tek hakimli, savcının da duruşmada yer almadığı bir yargılama yapıyor. Ağır ceza ise 3 hakimli, başkan artı 2 üye var ve savcının da bulunduğu daha nitelikli duruşmalar ya da daha nitelikli davalara bakıyor. Diyoruz ki Her aşamada görevsizlik kararı verilebiliyormuş. Ancak bu durumun bir istisnası var. Duruşmada suçun hukuki niteliğinin değişmesinden bahisle dosya alt dereceli mahkemeye gönderilemez. Hocam alt dereceli mahkeme, üst dereceli yani yüksek görevli mahkeme ne demek? Bir mahkeme diğer bir mahkemeye göre daha ağır ve nitelikli davalara bakıyorsa yüksek görevlidir ya da üst mahkemedir. Şimdi bakın. Diyor ki duruşmada suçun hukuki niteliğinin değişmesinden bahisle dosya alt dereceli mahkemeye gönderilemez. Hocam meali şudur. Ya diyor ki davaya bakan mahkeme her aşamada görevsizlik kararını resen verebilir. Evet, ancak buradaki istisna şöyle diyor. Alt mahkeme yani asliye ceza, evet her aşamada görevsizlik kararı vererek dosyayı ağır ceza mahkemesine gönderebilir. Üst mahkemeye gönderebilir. Yani alttan üste çıkışta bir kaide yok, sorun yok. Ancak diyor üst mahkeme yani ağır ceza mahkemesi dosyayı görevsizlik kararı vererek alt mahkemeye gönderecekse bu işlemi duruşma başlayıncaya kadar yapmalıdır. Yani bir başka deyişle her zaman görevsizlik kararı verilebiliyordu resen, ancak alt üste her zaman gönderebiliyor. Yani asliye ağır cezaya her zaman gönderebiliyor. Ancak ağır ceza yani üst mahkeme asliye cezaya her zaman değil, duruşma başlayıncaya kadar. Ben görevsizim dedi, dedi. Duruşmaya başladıktan sonra fark ederse görevsizlik kararı veremez, mecburen kendi bakar. İzahatını şöyle bir mantığa bağlayabiliriz. Dedik ya, asliye cezaya göre ağır ceza daha nitelikli bir yargılama yapıyor. Yani söylemek istediğimiz mevzu ne? Asliye ceza görevsizlik kararı verdiğinde evet ne demek oluyor bu? Daha nitelikli bir yargılama yapılması gerekiyor, ağır cezaya verilecek. Ancak ağır ceza görevsizlik kararı verdiğinde asliye atsa aslında asliyenin yapacağı işleri yapmaz mı? Yani bir başka deyişle nitelikli yargılama yapan bu mahkeme asliye cezanın da yaptığı yargılamayı yapmaz mı? Yapar. O zaman diyor ki asliye ağır cezaya göndersin ama her aşamada göndersin ama ağır ceza duruşma başlayana kadar görevsizlik kararı verip gönderdi, gönderdi alta. Göndermedi, kendisi baksın diyoruz. O zaman geldiğimiz yere kadar bir toparlamakta fayda var. Görev hususu kanunla belirleniyormuş mahkemeler adına. Görev kamu düzenine ilişkindir ve kesindir. Taraflar kendi istekleriyle değişiklik yapamıyor dedik. Görevsizlik kararı Kovuşturma aşamasının her aşamasında resen mahkemece verilebiliyor ve görevsizlik kararına ilişkin itiraz kanun yoluna başvuruda bulunabilir. Ve dedik ki duruşmada suçun hukuki niteliğinin değişmesinden bahisle dosya üst mahkeme tarafından alt mahkemeye gönderilemez. Meali neydi? Alt mahkeme görevsizliği her zaman verir, üste gönderir. Ancak üst mahkeme her zaman değil, duruşma başlayana kadar görevsizlik kararı verip alta gönderebilir. Aksi takdirde duruşma başladıktan sonra gönderemez. Peki hocam anladık. Şöyle bir husus yapalım. Dava var. Burada asliye ceza başladı. Burada ağır cezaya göndereceğiz birazdan. Sanıklardan bir tanesinin sorgusunu yaptı. Bir tane daha sanığı sorguladı. Sorgu 2 dedik. Ve her zaman görevsizlik kararı verebiliyordu. Burada da görevsizlik kararı verdi. Ve görevsizlik kararı vererek dosyayı nereye gönderdi? Ağır cezaya. Diyor ki Ceza Muhakemesi Kanunu. Yenilenmesi mümkün olmayanlar hariç yeni görevli mahkeme önceki mahkemenin yaptığı tüm işlemleri baştan yapar. Yani yenilenmesi mümkün olmayanlar dışında görevli olmayan ve mahkeme veya hakimin yaptığı tüm işlemler hükümsüzdür. İzahat şu. Diyor ki asliye ceza yaptı, tam şu aşamada görevsizlik kararı verdi, gönderdi davayı ağır cezaya. Ağır ceza mahkemesi yeni görevli mahkemem mi? Evet. Diyor ki asliye cezanın yaptığı işlemler baştan yapılacak. İşlemler geçersizdir. Ama ne diyor başında? Yenilenmesi mümkün olmayanlar hariç. O zaman dikkat. O zaman bilgimizin üstüne bir tık daha, bir bilgi daha koyalım. Diyor ki evet, yeni görevli mahkeme bütün işlemleri baştan yapar. Yani asliye önceki mahkemenin yaptığı işlemler geçersizdir. Peki hocam şurada sorguyu yaptı, birini sorguladı, ikinci kişiyi de sorguladı. Sorguladığı kişilerden birisi öldü. Şimdi sorgu tutanağına geçti. Ağır cezaya da şurada görevsizlik kararı verip gönderdi. Ölen kişiyi tekrar sorgulayabilir mi yeni görevli ağır ceza mahkemesi? Hayır. O zaman bu ölen sanığın sorgusu yine yeniden yapılmış gibi önceki mahkemenin yapıldığı haliyle geçerlidir. Yenilenmesi mümkün değildir. Yani yenilenmesi mümkün olmayanlar hariç eski mahkemenin veya hakimin yaptığı tüm işlemler geçersizdir diyor. Ne olacak? Ölen sanığın sorgusu aynen kalacak geçerli olarak ama hala hayatta olan sanığın sorgusu tekrar yapılacak. Mevzu, bahis bu arkadaşlar. Peki hocam ben anladım da ya asliye ceza ağır cezaya gönderdi.
Ağır ceza da ben görevsizim dedi. Bak ikisi de ben görevsizim dedi. İkisi de görevsizlik kararı verdi. Görevde olumsuz uyuşmazlık. Veya ikisi de ben görevliyim dedi. Olumlu uyuşmazlık. Değerli arkadaşlar, görevde ortaya çıkan olumlu ve olumsuz uyuşmazlıklar ortak yüksek görevli mahkeme tarafından çözülür ve hangi mahkemenin görevli olduğu bu şekilde belirlenir. Yani arkadaşlar, ortak yüksek görevli mahkeme çözecekmiş. Mealine gelmeden, bir yerde uyuşmazlık görmeden şu dört öbeği bir arada işaretleme. Nerede uyuşmazlık varsa orada ortak yüksek görevli mahkeme ibaresini kullanırsın. Onun dışında genellikle yüksek görevli mahkemeyi kullanırsın. Hep uyuşmazlıklarda ortak yüksek görevli mahkemeyi kullanırız. Hocam izahat şu. Mesela bölge adliye mahkemeleri dedim ki bir ili veya birden fazla ili kapsayacak şekilde kurulur. A ili, B ili ve C ili. Bunlara birinci bölge adliye mahkemesi bakıyor. Bir de D ili, E ili ve F ili. Bunlara da ikinci bölge adliye mahkemesi BAM 2 bakıyor dedim. Ortak yüksek görevli mahkemeyi nasıl belirliyorum? Diyorum ki eğer A ilindeki asliye cezayla B ilindeki ağır ceza arasında görev uyuşmazlığı varsa bunların ortak yüksek görevli mahkemesi kim? Bölge Adliye Mahkemesi. Arkadaşlar ekok buluyoruz bir nevi. En küçük ortak kat. Bak ikisini ortak yüksek görevli mahkemesi hangisi? Bölge Adliye Mahkemesi. Peki hocam C ilindeki asliye cezayla D ilindeki ağır ceza mahkemesi arasında görev uyuşmazlığı çıkarsa? Hocam baktım BAM'a gideceğim ama buradaki bölge adliye mahkemesi ile bu ortak değil. Yani C ve D'nin yargı çevreleri aynı değil. İkisine de bakan ortak yüksek görevli mahkeme aynı değil. Hocam BAM'a çıkıyorum o zaman C'yi, BAM 2'ye çıktığımda C'yi kapsamıyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Yargıtay'a gideceğiz. O zaman ne diyeceğiz? Uyuşmazlığa düşen mahkemeler aynı yargı çevresinde ise bölge adliye mahkemesi, farklı yargı çevresinde ise Yargıtay'a. Yine en küçük ortak kata gittik ve uyuşmazlığı çözdü arkadaşlar. Peki geldiğim yere kadar baktığımızda değerli arkadaşlarım yine ağır cezanın görev alanına lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Üst sınır baz alınarak bu 10 yıl üstü mahkumiyetlere bakar dedim. Lütfen dikkat edin. Bununla birlikte suç ceza hakimliğine her ders özellikle değiniyorum buraya kadar.
Kamu düzenine ilişkin olduğuna dikkat edin, kesinmiş. Her aşamada görevsizlik kararı verilebiliyor ve buna itiraz edilebiliyor. Ancak neydi istisnamız? Alt üste her zaman gönderiyor, üst alta duruşma başlayıncaya kadar gönderebiliyor. Bununla birlikte yenilenmesi mümkün olmayanlar hariç eski mahkemenin veya hakimin yaptığı tüm işlemler geçerliydi. Geçersizdi. Görevde olumlu olumsuz uyuşmazlığı ortak yüksek görevli mahkeme çözüyor. Uyuşmazlığı görünce ortak yüksek görevli mahkeme ibaresine gideceksin. Onun dışında bu ibareyi işaretlemeyin lütfen. Hep uyuşmazlıklarda bu dörtlü kullanılır. Peki uyuşmazlığa düşen mahkemeler aynı yargı çevresinde ise bölge adliye mahkemesi çözecek. Farklı yargı çevresinde ise Yargıtay çözecek uyuşmazlığı. Bununla birlikte görevde devam olarak bağlantılı davalara değinmek istiyoruz arkadaşlar. Ceza Muhakemesi Kanunu bağlantılı davalar adı altında birleştirme, davalarda bağlantı türleri birinci ve ikinci hükümde, sonra bağlantılı davaların birleştirilmesi, ayrılması ve en son geniş bağlantı nedeniyle birleştirmeyi izah ederek bağlantı hususunu bitirmiş. Baktığımızda bağlantılı davalar birleştiriliyor arkadaşlar. Burada maksat ne olabilir? Tabii ki yargılama giderlerini kısmak, birden fazla aynı davaya ilişkin, aynı konuya ilişkin dava açmamak, derdestliğe sebep olmamak ve benzeri sebepler olabilir. Ve davalar arasında bağlantının konusunda iki tane türümüz var. Bir dar bağlantı, iki geniş bağlantı sebebiyle birleştirme. Peki hocam, baktık dar bağlantı ne, geniş bağlantı ne? Arkadaşlar, dar bağlantı iki şekilde oluşturuluyor ve davalar birleştiriliyor yüksek görevli mahkeme tarafından. İzahat şu. Diyor ki bir kişi birden fazla suçtan dolayı sanık olursa veya bir suçta birden fazla sanık olursa dar bağlantı söz konusudur ve davalar yüksek görevli mahkemece bu mahkemede birleştirilir. İzahat şu. Bir kişi birden fazla suçtan sanık olursa, subjektif bağlantı. Ben Emrullah'ın evinde hırsızlık yaptım. Fark edildim. Kaçarken de yolda önümde duran bir vatandaşı yaraladım. Sonra da gittim bir başkasının evinde soydum. Bak, bir kişi birden fazla suçtan sanık olursa, iki tane hırsızlık var, birini de yaraladım. Diyor ki İsmail'e birinci hırsızlık, ikinci hırsızlık, bir de yaralamadan üç tane ayrı dava açmak yerine bu ayrı ayrı suçları işleyen tek kişi olduğu için İsmail'i bir dava aç ve karşına koy ve üç suçtan yargılamasını tek davada yap. Bu davalar arasında dar bağlantı nedeniyle birleştirmenin birinci modeli.
Bir de diyor ki bir suçta birden fazla sanık olursa, yani bir suç iştirak halinde işlenirse ya da aynı suçu birden fazla kişi işlerse de dar bağlantı sebebiyle birleştirme olur. İzahat: Emrullah, ben, Aylin, Ahmet, Mehmet hepimiz gittik X kişisinin evini soyduk. Bak, aynı hırsızlık suçunu ne yaptık arkadaşlar? İştirak halinde birden fazla kişi olarak işledik. Hepimize aynı hırsızlık suçundan dava mı açılacak? X kişisinin evini soymaktan dolayı İsmail'e ayrı dava, Emrullah'a ayrı dava, Aylin'e ayrı dava, Ahmet'e, Mehmet'e ayrı dava. Diyor ki ya abi aynı suç değil mi? Koy bu adamların hepsini aynı davada hakimin karşısına, dar bağlantı sebebiyle birleştirme yap ve orada yargıla. O zaman dar bağlantı sebebiyle birleştirmede iki model neymiş? Ya bir kişi birden fazla suç işleyecek ya da aynı suçu birden fazla kişi işleyecek. Mevzu bu. Bir de geniş bağlantı sebebiyle birleştirme dediğimiz model var. Diyor ki mahkemenin baktığı birden çok dava arasında bağlantı görülürse birleştirilmesidir. İzahat şu. Bambaşka davalara bakıyor mahkeme ve önündeki dava ile baktığı bambaşka davalardan biri veya birkaçı arasında bağlantı görüyor. Örnek vermek gerekirse şu an Ergenekon ve Balyoz davalarının devam ettiğini düşünün ve kovuşturma aşamasında yargılamanın devam ettiğini düşünün. FETÖ terör örgütü kapsamında da yargılamanın kovuşturma aşamasında devam ettiğini düşünün. Ergenekon ve Balyoz'da yargılama önceden devam ediyor. Yargıç şimdi de FETÖ'den dolayı yargılama yapıyor. Ulan diyor bunlar arasında kesin bir bağlantı var diyor ve ikisini de birleştiriyorsa, bakın bambaşka davalar arasında bağlantı görüp birleştiriyorsa buna geniş bağlantı nedeniyle birleştirme denir. Bağlantıyı toparlayacak olursam dar bağlantı, geniş bağlantı var dedim. Dar bağlantı iki şekilde oluyor arkadaşım. Ya bir kişi birden fazla suç işleyecek ya da bir suçu birden fazla kişi işleyecek. İştirak halinde dedim. Geniş bağlantıda da mahkemelerin baktığı başka başka davalar arasında bağlantı görüp birleştirme olacak. Peki hocam bağlantının bir takım sonuçlarından bahsederek dersimizi noktalayalım. Bir, diyor ki davayı öyle kafana göre birleştirmeyeceksin. Davalar arasında gerçekten bir bağlantı olmalıdır. İki, birleştirmede bir yarar olmalıdır. Birleştirdiğinde aslında birden fazla dava açmak yerine tek duruşmada ya da tek davada olayı çözüyorsun. Yargılama giderlerinden bile kar etmiş oluyorsun. Bu bile bir yarardır. Birleştirmede yarar olmalıdır. Yargılamanın kolaylaşması da bir yarardır. Hocam davalar aynı aşamada olmalıdır. Yani bağlantılı davalar aynı aşamada olacak ki birleştirilsin. İzahat şu. Az önce dedim ki şimdi soruşturma ve kovuşturma aşamamız olsun. İşte Ergenekon Soruşturma aşamasında olsun, FETÖ'de kovuşturma aşamasında olsun. Bu davalar birleştirilemez diyor. Yani burada daha dava yok ki birleştirilsin. Ya da atıyorum Ergenekon'u buraya aldım. Kesin hüküm verilmiş. Ergenekon infaz evresinde. Kovuşturması, yargılaması devam eden FETÖ terör örgütü üyelerinin veya yandaşlarının davasıyla birleştirilemez. İkisi de kovuşturma aşamasında olmalı. O yüzden değerli arkadaşlar, birleştirilecek davalar, bağlantılı davalar aynı aşamada olmalı ki birleştirilebilsin. Ve bir diğeri değerli arkadaşlarım, birleştirilecek davalar arasında birleştirme engeli bulunmamalıdır. İzahat yap hocam. Arkadaşlar kural itibarıyla küçüklerin yani çocukların davalarıyla büyüklerin davaları birleştirilmez. Çünkü anayasada bile görürsünüz çocukların yargılanmalarına ilişkin kanunla özel hükümler konulabilir diyor. Bu anlamda hatta yargılanmalarında pedagog hazır bulunabiliyor. Daha farklı yargılama teknikleri kullanılabiliyor. Ancak büyüklerin yargılaması sıradan sıra gelmiş yargılama. O yüzden diyor ki ikisinde de muhakeme yapma, yargılama yapma usulü farklı olduğu için birleştirme engeli vardır. Söz konusu durumdaki davalar çocukların ve büyüklerin davaları birleştirilemez diyor. Tabii ki bunun istisnası var. Çok elzem hallerde birleştirilir, tek bir mahkemede görülür ama kural itibariyle birleştirme engeli de böyledir. Arkadaşlar göreve ilişkin maddelere dikkat ediyorsunuz. Mahkemelerin hangi davalara, hangi süredeki davalara baktığına dikkat ediyorsunuz. Birleştirme usullerine dikkat ediyorsunuz. Olumlu olumsuz uyuşmazlık. Zaten uyuşmazlık gördüğünde ortak yüksek görevli mahkeme olduğuna dikkat ediyorsunuz. Biz görevde ne yaptık? Madde bakımından yani kanun bakımından verilen yetkiyi inceledik. Asliye mi ağır ceza mı görevli dikey bir ilişkiye baktık dedik. Şimdilik yine biz kaçar, tekrar başarılar diliyoruz. Esen kalın arkadaşlar.